Parantezi kapattık, devam ediyoruz. bin dokuz yüz otuz altı C H P örgütü tarafından Türkiye genelinde adı İnkılap ve İstiklal Konferansları olan bir dizi konferans düzenlendi. Bunlarda en yoğun işlenen temalardan biri Kürtlerin Türklüğü konusuydu. Bunu yaşı yetenler hatırlayacak. Kenan Evren on iki Eylül dönemine kadar bu martaval devam etti. Bütün cahilliğiyle ve bütün hamakatiyle Kenan Evren sonuçta junta yapmış biri de olsa, junta lideri darbe yapmış biri de olsa neticede bir devlet reisi kimliğiyle çıktı hiç utanmadan kürsülerde bütün dünyaya aslında Kürt diye bir şey yoktur. Bunlar dağlı Türk kabileleridir. Ama sene on iki ay dokuz ayı adam boyu kar. O karlara basıp sürekli hani ayağınızı taze kara bastığınızda kart kurt diye bir ses çıkar ya. İşte sürekli kurt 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 sesleri çıkartarak taze karda yürürken işte bundan mülhemen onlara Kürt dendi falan gibi. Yani böyle devlet başkanı değil de junta lideri darbe yapmış bile olsa bir devlet başkanı değil de tımarhanedeki bir delinin bile söylemeyeceği saçmalıkları söylediği tarihler kırk sene öncesi. Ama şimdi onun başlangıcından bahsediyoruz. bin dokuz yüz otuzlu yıllar devlet tarafından organize edilen, Türkiye çapında yapılan İnkılap ve İstiklal Konferansları isimli programlarda halka deniliyor ki, alıntımız İnkılap ve İstiklal Konferansları Toplumsal Tarih Dergisi'nin on yedinci sayısı sayfa elli beş, makalenin yazarı Hakkı Uyar. Bundan önceki programda dokuz Eylül Üniversitesi İnkılap Tarihi hocalarındandır, proftur, kitaplarının hepsini okumuşumdur. C H P'li ve Kemalist kesimin aklı başında örneklerinden birisidir Hakkı Uyar. Kemalist ama. Kaynağımız da o. Şimdi o konferanslarda zikredilen bir pasajı aynen alıntılıyoruz. Hele yanlışlıkla kendilerini Kürt sayan ve halbuki dağlı Türklerden başka bir şey olmayan Kürtler de Türktürler. Başka surette düşünenlerin kafası parçalanır. Bu böyledir. Bu okuduğum kelimeler arkadaşlar aynen bin dokuz yüz otuzlu yıllardaki devlet konferanslarından alınmış ifadeler. Başka surette düşünenlerin kafası parçalanır. Bu böyledir. Mussolini'yi bile imrendirecek, Hitler'i bile imrendirecek, tepeden tırnağa saf süzme faşizm mi değil mi?
Ama gidip sorsanız bugünkü ulusalcılarımızın asr-ı saadeti altın çağı zannettikleri dönemde söyleniyor bu. Bir daha okuyacağım, şu ifadeye bakın. Farklı düşünenler hakkında, kendisinden farklı düşünenler hakkında başka surette düşünenlerin kafası parçalanır.